Kalk gidelim buradan.
Ya nereye Arkadaşımla sohbet ediyorum.
Dur İbo dur, Mücahit'i arıyorum. İbo dur oğlum, sakin. Dur bekle. Tamam bekle. Dur. Sakin İbo, sakin oğlum, adama kurbanlık etme. Mücahit. İbo dur İbo sakin. Mücahit. Mücahit şeyde tez yetiş. İbo'yu öldürecekler tez. Tez tez tez. İbo'yu öldürecekler. Şeyde e, şey biraz Şalu kahvesi, Şalu kahvesi. Tez tez Şalu kahvesine gel. Hemen.
Diyorum.
Ya ne arkadaşı, bunlar arkadaş mı olur? Kalk gidelim sana diyorum.
Niye olmasın?
Ben seni almadan buradan gitmem.
Gelmiyorum.
Ben de seni götüreceğim. Direniyorum.
Gelmiyorum.
Geleceksin. Çaresi yok. Ben seni almadan ben burada seni el alemin içine bırakamam.
Sen gidip.
Nida kurban olayım, yapma bunu bana ya. Ben seni almadan buradan gitmem.
Gelmiyorum.
Geleceksin. Ne demek gelmiyorum?
Gelmiyorum.
Geleceksin.
Gelmiyorum. Hayır.
Hayırdır kardeş, ne oluyor?
Sana hayırdır kardeş.
Abi bir dakika.
Bu benim elemanımdır.
Bu da benim amcam kızıdır.
Abi bir dakika. Abi bir dakika tartışmayın. Bir dakika abi. Abi bir dakika durun ya. Bir tartışmayın abi ya.
Ne oluyor lan?
Bir dur.
Ne oluyor?
Rüzgar sana ne oluyor oğlum? Bir geri çıksana, kimse tartışmıyor, konuşuyoruz.
Tamam o zaman konuşun abi.
Evet kardeş, derdin ne?
Kardeşim bu sizin eleman benim amcam kızıyla kafelerde orada burada oturuyor. Siz elemanı uyarın, bir daha amcam kızının etrafında gezmesin.